Bir dakika durun arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'ya giderken kombinim böyle. Bu benim otobüs kombinim. Partiyi Ankara'da da giyeceğim muhtemelen ama eşarbımı değiştireceğim sadece. Onun için eşarplarımı yanıma aldım ama şu anda poşetleri yırtıldı.
Telefonu alıp kapacaklar ya.
Kim kaçacak telefonumu alıp?
Kimse yok bu arada.
<laughs> Şu anda otobüsümüzün kalkacağı yere yakın bir yerde oturduk. Bekliyoruz ama burası yani on ikide falan kapanacak. Otobüsümüz on iki buçukta. Ama on bir buçukta falan servis yapmayacaklarmış falan. Böyle şeyler yaşadık. İstanbul bitmiş kardeşim. Bu ne ya? Bu ne muhafazakarlık? Üç bölüm Kızılcık Şerbo indirdim. Onları izleyeceğim sabaha kadar. Ama Ahmetcan'cığım uyuyacak. İyi uykular çocuklar diyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyorum efendim. Mola alanlarının soğukluğu hakkında söylemek istediğin bir şey var mı?
Güzel oluyor. Arada böyle çarpıyor. Şok.
İnsanı bir kendine mi getiriyor?
Evet.
Nasıl, uyudun mu?
Bir saat uyudum herhalde ya.
Yo, bayağı uyudum.
Evet.
Saatlerdir uyuyorsun.
Saat dört ama. İkide yatsam iki saat.
Yani dört saattir uyuyorsun. Üç saattir uyuyorsun.
Ya ikide yattım ben hemen ya.
İki demiyor.
Hmm.
Arabaya bindiğimiz saniyede uyudu. Arabaya bindiğimiz an uyumaya başladı. Şimdi biz Hacı Bayram'a geldik arkadaşlar. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin türbesini ziyaret edeceğiz. Neyse. Makyajıma bakın, karanlıkta yaptım bunu. Şaka mıydı?
Ne o?
Sen uyurken yaptım makyajımı.
Güzel olmuş.
Böylece profesyonelimdir işte.
Arkasından şöyle bir açı al.
Tamam, aldım.
Dağlara doğru çek onu.
Dağlara fokus ettim.
Tamam. Şimdi beni çek. Yönetmen. Çayını alayım önce.
Sen beni çek kanka.
Yok yok, çayını çekeceğim önce.
<laughs> Testo Tay Testo Taylan'ın kameramanıyla.
Çayından ağzına gel.
Şu anda saat sekiz buçuk suları biraz geçmiş yani. Ama Anıtkabir dokuzda açıldığı için bir tane yer bulacağız. Çay içeceğiz. Bizim çay sevdasının ortama gelişi.
Burada Aspava yemeğe geldik ve gerçekten fiyat performansına İstanbul'a kıyasla özellikle şok olduk. Ve düşündük ki gerçekten İstanbul'da biz acaba dolandırılıyor muyuz? Bu masadaki her şey ikram videoları gerçekmiş.
Çekiyorum.
Söylemen lazım.
Tamam, çekiyorum dedim işte.
Telefon uyuşmuyor. Şarj cihazıyla, bilginiz olsun.
Allah Allah.
Şarj aletini alabilir miyim? Uyumlu olması lazım ama. Herhalde şeyleri şey.
Bilmiyorum ya, belki de olmuyordur.
Yemeğimizi yedik. Çok yaşa canım. Yemeğimizi yedik. Tatlımızı yedik. Onu çekemedim çünkü telefonum şarjdaydı. Çayımızı da çek. Çayımız burada. Aynı zamanda kahvemiz var burada. Zibek. İçer misiniz canım? Çok doydum. Daha doğrusu çok yiyemedim ama çok doyum.
Ne iş yaptığını söyleyeyim mi sana gündüzde? Sanayide çalışıyor.
Ha.
Okumayacak. Baktım okusan iki tane daha olsa okusan olacak. A yüz bırak asker olacak. Hani ben kötülemek için konuşmuyorum.
Doğru.
Gerek var mı?
Yok.
Ya sen kimya mühendisi olsan, örnek veriyorum.
Usta olmak daha iyi.
Çok iyi bir kimya mühendisi olmaktan sonra e, zor.
Diğeri yok ülkede ya.
Ha. Ama sen bir motor ustası ol. Almanya'da gitsen açık ekmek bulursun. Yani dünyada sanayi olan herhangi bir ülkeye gitsen aç kalmazsın yani, Afrika'dan bahsetmiyorum tabii.
Evet evet. Ya şu an Türkiye'de e, işçilik yok abi. Yani usta işi, çırak işi
Bak kardeşim, sen okum, sen üniversite mezunusun değil mi? Şimdi sana şunu söyleyeyim. Türkiye'nin her yerine üniversite açtılar. Tamam. Kardeş bence yanlış bir yanlış bir şeydi. Neden? Şimdi kardeşim ben evvelki sene T Y T'ye girdim. Bilgisayar programcılığı kazandım ben, biliyor musun?
çalışmadı mı?
Evet. Ama kitap okurum. Dostoyevski, Tolstoy, Balzac, Gogol, Ahmet Ümit, Elif Şafak, Yavuz Bahadıroğlu, Ayşe Kulin, Sabahattin Ali, Tukkay'ı bile okumuşluğum var. Oturur okurum kardeşim. Şimdi ben bile yirmi soru yapıp bilgisayar programcılığı kazanabiliyorsam, baktım Mardin Artuklu Üniversitesi. O da üniversite.
Evet.
Sanayi sitesi işte.
Verir sana diploma yani.
Evet, diplomasını veriyor. Şimdi bu böyle yürümez.
Sıfır tartışmak zorundasın.
Günü var.
Ama onun var ya malzemesi, bakımı bakımı da iştir ya.
O evet o
Var da.
Şimdi dönüş yolundayım arkadaşlar. Giderken hiç uyumadığım için dönüşte uyuyorum. Uyumak için belli taktikler belirledim kendime. Kendimi Marmaray'ın serin sularındaymış gibi hissederek uyuyorum. Şu an bir mola verdik. Kahve falan alacağız yani. Geldiğimiz A V M'nin tuvaleti beş X large V I P loca. Şaka gibi ilk defa bu kadar gap geniş bir tuvalet gördüm ve e, el yıkama kısmını da çekemedim. Orada insanlar vardı diye. Şok.
Beşiktaş almıştım.
Beşiktaş çöp.
Ee, iki tane de saçma sapan şeyler almıştım. Güler A Ş gibi bir şey almıştım sanki. Bir tane de saçma bir şey almıştım. Enerji.
Kaça düştü? yüz yirmi altı. yüz yirmi altıdan al baba. Bekle altı ay bekle. Hiç, üç.